Yok.
Zombikçim, zombikçim, bak arkana bak.
Gidelim.
Zombik. Şşt.
Ama e,
Bakamıyorum çünkü aha.
Ne oldu? Ne oldu?
e, babası
Abo!
Ne oldu?
Gözüm kapalıydı.
vefat edilmiş iki bin yirmi yılında.
Gözü mü kapalı zombik, iyi misin? Sana bir tansiyonun mu düştü?
Evet.
Bir ayran mayran mı yapsam, ne yapsam?
Dostum vallahi yorum.
Ha?
Allah.
Allah bayıldı
Babası
Beni.
arkadaşımız. Zombik bayıldı.
iki bin on yedi yılında trafik kazası geçirmiş,
Zombik ben de bayılacağım. Ya ay totosuna bayıldım. Allah kahretsin.
Aa, bakma popoma, totoma
ölmüş.
<laughs> Ay şu sana bir don alamadık.
bakma.
Like gelmedi.
Vallahi ya.
Like istediğimiz like gelmedi ya.
Like gelmediği için.
Of.
Allah'ım yarabbim. Like atın.
Zom Zombik, zombik, zombik tamam dur.
Allah yoksa vallahi bak bak, bak vallahi dinem bak atarım ha.
Zombik bu videoya kaç like gelir sence? Hı?
Dostum bu videoya on beş bin like gelir. on beş bin, on beş bin.
on beş bin. Hadi bakalım arkadaşlar, on beş bin like atın. Bugün Super Mario e, parkurundayız değil mi zombikçiğim?
Aynen öyle dostum, bırak beni, gideceğim ben.
Hadi.
Allah.
Bekle geliyorum. O şey.
Gel gel.
Aa nedir onların adı? Kutulara bir vuralım bakalım diyeceğim de.
Tüh.
Aa bir dakika, aşağı düşersen ne olur?
Hop. Aşağı düşünce ne oluyor?
Allah kahretsin, nereye gittin?
Allah kahretsin. Aşağı düştüm.
Öldün mü? Gel.
Öldüm. Geliyorum geliyorum, bekle beni.
Gel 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 zombik gel. Gel zombik kardeşim gel, bekliyorum seni.
Hop.
Evet. Evet, Super Mario parkurundayız.
Bağırma be bağırma. Kulağım ağrıdı, bağırma.
Tamam bir dakika bekle bekle bir dakika, gelme atlama.
Çık.
Ben bir çıkamadım ki.
Çık.
Abicim bir dakika.
Ezik Steve.
Ezik zombik. Hadi bakalım, senden önce geçeceğim ben burayı. Sen gelene kadar.
Puh.
Oo.
Senin yüzünden takıldım bak.
Gene mi düştün? Arkadaşlar şabalak zombiyi izleyin, nasıl takılıyor görün.
Senin yüzünden takıldım ya. Dep.
Hadi gel, hadi gel. El sallıyorum sana, gel.
Bekle bekle. E sallama var.
Gel.
Dikkatim dağılır.
Gel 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 gel. Zombi gelemez, zombi gelemez, zombi gelemez.
Kim gelemiyor?
Zombik şu ağzındaki salyayı da bir sil ya. Öyle değil mi arkadaşlar?
Bana ne? Bana ne, silmiyor.
Zombi hiç sesin çıkmıyor ya.
Like gelmezse.
Hiç sesin çıkmıyor.
Like nasıl çıkmıyor? Like gelmez. Çünkü uzaktayım. Dostum beni çeksene oraya.
Allah atladım be.
Dostum beni çek. Yapma.
Dur bekle. Geliyorum bekle. Bekle zombik. Bekle. Kardeşim zombik. Seni kurtaracağım. Bekle.
Dostum valla ben burada kaldım.
Bir dakika dur. Bir dakika atlama sakın. Sakın sakın.
Çek beni.
Bir dakika dur. Bir dakika. Bir elimi koydum. Çok zor. Bir dakika. Ay.
Aman düşme. Aman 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 düşme.
Allah Allah. Bir dakika. Allah gel. Tutun bana zombik. Tutun kardeşim.
Tutun da.
At elini.
Allah.
Ama ne yaptın dostum?
Yanlış elimi bıraktım. Dur dur. Çek beni tekrar.
Tamam tamam hadi. Tut tut at. At elini zombik. Harikasın.
Ay.
Gel zombik. Çıktım.
Hop.
Harikasın. Hadi.
Eyvallah dostum, çekil orada.
Rica ederim dostum. Oba! Ne güzel atladım ben be.
Hoba.
Anam anam buraya, buraya dikkat et, burası sakat. Zombik. Oo canavarlar var. Süper Mario'daki canavarlar var burada.
Yapma.
Vallahi.
Abo.
Gene mi düştün? Ama dikkat et ha.
Yo.
Korktum, düşme.
Düşmedim, karşıdakilerini gördüm.
Tamam. Zombik dikkatli ol. Hop ben atladım.
Hop.
Aa kaydedildi.
Dostum.
Süper. Abiciğim.
Al işte, kaydettin, oyundan düştüm.
Nasıl düştün? Tamam buraya düşersin.
Allah'ım.
Hop güzel.
Pat.
Güzel.
Pat pat
Zombik ne yapacağız
Dostum bir
pat.
ya?
değsene, ölüyoruz mu acaba?
Bum.
Yanıyoruz mu Mario'daki?
Dey bakalım. Gel gel. Ana yanıyoruz. Canavarlara değmeyeceğiz. Çok gittin sen de yan bir bakayım. Gel bakayım sen de yan.
Aa, ben deyince yanmıyorum ama bak.
Nasıl yanmıyor?
<laughs>
Aa, aa bak düştün. Bunlar ne güzelmiş ya.
Allah kahretsin.
Bunlar ne güzelmiş. Bu canavarlara değmeyeceğiz.
Geç tepki ediyor bunlar valla.
Evet evet. Ana, aa gene öldün. Ya öyle koşarsan.
Aa, tüh.
<laughs> Arkadaşlar.
Ben de aynı koşu koşu geçtim ama hep sen öldürdün beni.
Aa, yavaş yavaş.
Ya yürü ya, korkanın çocuğu almaz.
Oo. Üstüme basarak çıktın.
Aa,
Bu ne? Bayrak.
bayrak.
Evet. Şurası ne? Buradan içeriye mi gireceğiz?
Dostum mecbur kuyuya atlayacağız galiba.
Ee, ama aşağıda da şey var. Bir çık. Ay pardon, sana tutulmuşum. Zombi gel bakalım kuyuya girebiliyor muyuz? Ee, su borusu bu be.
Giriliyor mu?
Su borusu bu be. Aa, aa düştün sen.
Allah kahretsin.
Ana!
Ha zaten buradaymış dostum. İkinci bölüme geçtik.
İkinci bölümü. Vay, birin ikisi ha.
Evet.
Süper.
Aynen öyle.
Allah Allah. Allah dikkat, aralar yüksek. Zombi.
Dostum!
Zombi aralar yüksek dedim sana ya. Bir dakika bekle. Ha, ha baştan gelecek. Gel <laughs> yandan yürü. Allah Allah.
Yandan yürüdüm.
Hadi gel zombik.
Allah Allah deyip geçer genç Osman.
Abi burası çok zor.
Hop.
Zombik çok dikkatli olmasın.
Yapma. Zor değildir.
Eyvah. Vallahi çok zor. Baksana bana, nerede kaldım. Dur bir ben bir çıkayım, bir dakika bekle. Atlama. Aa, bekle bir dakika bekle.
Atla.
Bir adım daha atarsam zombikçim.
Bir adım daha. Zıpla. Helalsin dostum.
Allah.
<laughs> Nazar değdi nazar.
Dur bir dakika dur.
Totomu gör, al. Totom.
Toton'u göremiyorum şu anda. Önüme bakmam lazım.
Totomu göremezsin çünkü aşağı attın beni.
Düştün mü?
Allah kahretsin.
Zombik. Gel ya.
Efendim?
Gel gel. Hadi gel. Ben geçiyorum bunu.
Dur geliyorum.
Hepinize ders olacağım mı?
Kalktım ayağa kalktım geliyorum.
Dostum keşke o su borusuna girmeseydik. Direkt yukarıdan devam edebilirdik ya. Baksana direkt buraya çıkıyor zaten.
Ama ciddi misin?
Vallahi billahi az kaldı dostum.
O boranın oraya nasıl çıkarım ben geri?
Aha bak gel gel. Borunun oraya çıkamıyorsun. Ben şimdi çıkacağım.
Yapma.
Vallahi gel.
Bir türlü dostum ben burayı geçebilecek miyim?
Dostum ben çık. Geçemeyecek misin? Hop.
Vallahi.
Oh be. Ana bir şey buldum burada. Zombik.
Efendim?
Aa! Bak bak bir tane soru işareti aldım burada. Çok da ağırmış bu meret. Hoppa. Bak şuraya koyacağız galiba. Burada düğme var.
Dur dur beni bekle. Ben de geliyorum.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Ve koydum. Abi çok güzel ya.
Beni bekle ya.
Bekliyorum dostum. Harika.
İzle beni. Geliyorum.
Helalim var.
Stres yap.
Dostum bak aşağıdayım. Buraya geleceksin. Oo. Helal arkadaşlar. Zombik için güzel bir like gelsin. Hadi bakalım.
Allah.
Hoş geldin dostum. Hadi gel geçelim. Oo, bayağı da zorlu bir parkur oldu. Biraz yavaş oldu. Zombikçim e, yavaş yavaş gidelim. Bekle. Geliyorum ben de.
Abo dost, dostum bu ne?
Ne var orada? Ana merdiven. Acele etme. Öldün mü? Allah seni.
Allah kahretsin.
Tüh ya. Neyse buraya düşeceksin. Zombik neredesin? E, Zombik nerede başladı seni?
Aa. Dostum ben nerede başladım?
Neredesin?
Aha eziksin eziksin ben geçtim. Ehe.
Bekle beni, bekle. Bekle. Bekle.
Dostum onlar troll troll.
Bu troll müymüş? Aa, havada asılı kaldım ben be.
Evet.
Ana bana bak. Aa!
Dostum diyorum ya troll diye.
Hop.
Sen boşa boşuna geçmeye çalışıyorsun şu an.
Abi geldim.
Hmm.
Birin üçündeyiz. Neredesin zombik?
Buradayım.
Hadi gel gidelim. Şimdi ağaçların üstüne tırmanacağız.
Hop.
Süper.
Gel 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 gel.
Hmm, kafam
Geldim geldim geldim.
Hava atarım ben.
karıştı. Kaf.
Allah.
Aman aman aman.
Aferin aferin gel.
Güdük Necmi şey. Güdük Necmi'nin
Ya niye niye zıpladın? Ben sana diyorum ki elli defa şu zıplamayı kullanma.
çift zıplama güzeldir. İyidir, iyidir.
Yusuf bak ben düştüm, tamam mı?
Haydi gel bakalım zombik. Az kaldı. Şu parkuru artık bitirebiliriz.
Tamam ama dikkat et sonra yanma.
Ama parkur kaç bölümden oluşuyor ya?
<laughs>
Kaç level'dı bu?
Tamam tamam.
Dostum ben buradan nasıl geçiyorum?
Hop. Abiciğim çok zor ama ha. Dikkatli ol. Bak ağaçların üstüne düşmezsen direkt e, gökyüzünden aşağıya düşüyorsun.
Yapma. Yapma.
Aa, burada gene troll var ya. Nasıl yapacağız? Hmm.
Yapma.
Gel.
Dostum hiçbir şey yapma.
Ne gibi?
Dostum o troll değilmiş.
Ha, bu troll değilmiş.
O?
Evet. Haydi bakalım.
Allah'ım yarabbim.
Gel gel zombik. Gel zombikciğim.
Dostum sen neden beni beklemiyorsun?
Bekliyorum şimdi. Gel, neredesin? Düştün mü?
Allah'ım yarabbim yeter be, beni bekle, beni bekle.
Ha. Hadi. Aa, kaleye az kaldı. Şuna bak. Kaleye hadi gidelim artık.
Aha kız benimdir ha.
Tamam. Hadi prenses.
Prenses benim.
Prensesi zombiye veriyoruz ama prenses senin şu yırtık totona bakmaz, biliyor musun?
Bana ne baksın? Beni ilgilendirmiyor.
Bakmayabilir yani. Bakalım prenses kimi beğenecek arkadaşlar.
Ben nerede kaldım böyle?
Arkadaşlar sizce prenses kimi beğenir? Ana atlasana. Ne yaptın? Aa, ileriye nereye atladın dostum? Bir beklesene ya. Şöyle benim gibi atlayacaktın. Neredesin zombik?
Dostum ben de onlar yanlış gözüküyor.
Vallahi ben atladım zombik.
Yapma.
Vallahi. Ana burada kaplumbağalar var şeydeki. Eyvah, işimiz çok zor. İşimiz çok zor.
Abo.
Süper.